Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine güncel enerjilerde aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin ne durumda oldukları, kendi alanlarında ve sizinle ilgili duygusu, düşüncesi neymiş bir soralım bakalım. Kolektifimin aklındaki ve kalbindeki kişi nasılsın? Arkadaşlar, şu anın enerjisiyle kalbinizdeki kişiler güçlü bir duruş sergiliyor. Fakat iç dünyasında da iki arada bir derede çıkılmaz bir durum içerisinde olduğunu, maddiyatla sizin aranızda kaldığı, ne yapacağım dediği ve bu durumla ilgili de çareler aradığı bir enerji içerisinde. Sıkıntılı bir süreç. Plan yapıyor olabilir, dua ediyor olabilir. Aslında gündeminde de sizin olduğunuzu söylüyor kartlarım. Şimdi <clears throat> İmparator enerjisiyle narsist bencil yapısıyla, kişiliğiyle. Hani ben odaklı, benim dediğim olur, benim söylediğim olur. Üzerinizde <clears throat> hakimiyet kurmaya çalıştığı, çalışacağı bir enerjiden bahsediyor. Fakat sizin de karşılık olarak ego gösterisinde bulunacağınız bir enerji var. Fakat burada bir e, pişmanlık enerjisi. Size yapmış olduğu haksızlıkların pişmanlığını mı yaşıyor acaba? Bir soralım bakalım, sen neden pişmansın? Engeller, aranızdaki engellerden bahsediyor. Engelli bir durum içerisinde olduğunuzu, elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir enerji. Birbirinizi engellemiş de olabilirsiniz aynı zamanda, fakat araya giren tehlikeli, böyle saman altından su yürüten tehlikeli bir dişil enerjiden bahsediyor. Aranızdaki kişi, kişinin annesi olabilir, kardeş olabilir ya da aranıza giren Üçüncü bir şahıs olabilir. Ve bu konuyla alakalı engellendiği, kısıtlandığı, bağlandığı bir enerji var. Tabii bu kişinin eşi de olabilir. Ya da sizin eşiniz sebebiyle araya bir mesafe koyulmuş olabilir. Fakat her konu her ne olursa olsun burada aşıklar kartıyla net kararlar vermek isteyen bir imparator ya da imparatoriçe var arkadaşlar. Yani gündemi sizsiniz bu kişinin. Bu durumu nasıl toparlayabilirim? Size yapmış olduğu haksızlıkla ilgili iki arada bir derede kalan, şizofrene bağlamış bir kalbimizdeki kişi var. Fakat çözüm arayışı içerisinde. Bu durumu toparlamak, yapılandırmak için bir çözüm arayışı içerisinde olduğu, aradaki problemleri çözmek için mücadele vereceği ve net kararlarla gelmek isteyen birisinden bahsediyoruz. Aklımızdaki ve kalbimizdeki kişi ne yapmaya çalışıyorsun? Niyetin nedir kolektifimle alakalı? Yıldız kartı. Onunla bir araya gelmek, bu durumu toparlamak istediğim bir enerji içerisindeyim. <clears throat> Çünkü beni onda çeken bir durum var. Bu durumu toparlamam gerekiyor ve finansal konularda biraz rahat e, sıkıntılar içerisindeyim. Bununla ilgili de mücadele veriyorum. Ve artık <clears throat> asil bir dişil enerji ya da eril enerjinin sizi koruyup kollamak istediği, sizin hayatınızda olmak istediği ve bunun farkındalığına varan bir durum içerisinde yine verdi arkadaşlar, aranıza giren bir dişil enerjiden bahsediyor. Artık bir olgunlaşma safhasına geçti ve bir süredir kendi alanında dengeye gelmeye çalışıp mantıkla hareket etmek istediği enerjiler söz konusu. Aranızda mezhep farkı olabilir, kültürel farklar olabilir. Aş-, karşıdaki kişi aşırı kuralcı olabilir ya da siz kuralcı olabilirsiniz ki hani bu kuralcı, bu bakış açısının farklılıkları sizin aranızda bayağı bir problem yaratmış bir durum gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Ve bir takım dedikodulara maruz kalmış olabilirsiniz ya da oluyor. Şu anda dedikodular içerisinde olabilirsiniz.
Sizin hakkınızda söylemiş olduğu sözleri duyabilirsiniz. Biraz e, üzülebileceğiniz bir durum olabilir. Arkanızdan iş çeviriyor olabilir. Yani kendi çevresine farklı yansıtıp size farklı yansıttığı, dürüst olmayan bir takım durumlarda olabilir. Çünkü açığa çıkacak. Yani siz farkına varacaksınız bu durumu. Çünkü sizden sakladığı farklı bir konu var. Ağır bir konu var. Ve hayatındaki bir takım sırlar açığa çıkacak ve yüzleşmeler yaşanacak. Aynı kartları yan yana verdi. Yüzleşmeler yaşandıktan sonra <clears throat> belki üzülebileceğiniz bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. O kişinin hakkındaki durumla beraber. Ve artık siz nasıl bir tepki gösterecekseniz bu kişi pişmanlık, evet az önce de pişmanlık kartını verdi. Hicran, pişmanlık, depresyon, depresyon, yaptığı bir hareketten dolayı utanç duymak, size karşı yapmış olduğu yanlışı. Burada sizin hakkınızda başkasına konuşup bu sizin kulağınıza geçecek ve sizin onaylamayacağınız bir durum olacak ve bu kişi utanç duyacağı, pişman olacağı bir enerji içerisine girecek. Şimdi netleşti olay. Ve birbirinize evet psikolojik şiddet uygulayabilirsiniz. Kötü sözler söyleyebilirsiniz. Öfke kontrolünde öfkenizi kontrol edemeyebilirsiniz. Fakat hemen arkasından ne olacak? Barışmak. Yine anlık enerjilerde bir tartışma ve hemen arkasından barışmayla alakalı bir durum gözüküyor. Evet, aranızda yüzleşmeler, açık konuşmalar, bir takım olayların açığa çıkması söz konusu. Aynı zamanda bir mahkeme ile ilgili cevap bekliyorsanız ya da karşı taraf bekliyorsa bu mahkemenin sürecinin biraz uzayacağından bahsediyor. Fakat her iki tarafta birbirlerine tutku, arzu hissettikleri, özlem duydukları bir enerji içerisinde, içerisindeler. Her ne kadar inişler çıkışlar olsa da şu dönemde her iki tarafta birbirinden gidemediği bir enerji. Ne kadar kavga edilse de, tartışılsa da, arkalardan konuşulsa da, ne bileyim plan yapılsa da burada şehvetli bir buluşmadan bahsediyor.
Şimdi yine verdi arkadaşlar. Araya giren üçüncü kişi çıkacak mı? Araya giren ve büyülerden, blokajlardan bahsediyor. Yalandan, kurnazlıktan, ikiyüzlülükten bahsediyor burada arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Bu ilişkinin düşmanı çok. Ve sizin dikkatli olmanız gereken enerjiler var. Ve aradaki güven problemlerinin aşılacağından bahseder kartım. Yakın gelecekte bir